Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Kozmik Karınca ve Kozmik Team ile birlikte Military bölgesine atlıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Videoya geçmeden hemen önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Abi
Silahı yavaşça yere indir. Nerede abi şey adamlar? Vurdun mu?
adamlar şurada da SKS ile vuramazsın abi. Aşağıdan bir silah bak istersen.
Bakayım kanka, bakayım.
Bu gerçek bunlar.
Ben bir uzun menzilli silah bulamadım.
Cem abi ben sana gel
Bir bulsam.
Ben One Man Squad da alıyorum abi buraya.
abi. Sana loot getiriyorum abi ben.
Dalma dalma One Man Squad, gaza gelme.
One Man Squad da alıyorum abi.
O One Man Squad filmlerde olur.
Kimse beni durduramaz.
Bir de YouTube videolarında.
İşte ben YouTube videosundayız şu an abi. Selam vermek ister misin?
Hayır, o kaydı yavaş yavaş yere indiriyorsunuz.
Kaydı mı? Bir düşünelim.
Oğlum Kozmik Karınca'dan daha çok Kozmik Karınca videosu atıyorsunuz. Nasıl oluyor anlamadım.
Cem abi en son silah istiyordun ama.
Adam burada, şurada.
Ben haftada 2-3 video atıyorum. Ferhat haftada...
Bu düştü. Bunu çektim.
Şu arkada biri var, ben ona gidiyorum.
SKS ile gerçek.
Hep birlikte oynayın.
Çaldım. Bunları çalıyorum ben.
Arkada bir kişi daha vardı. Çal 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 çal.
Nerede? What the? What? Gel gel gel. Laboratuvardalarmış.
Tamam. İki baydım laboratuvardan ben.
Hiçbir şey yapamaz, boş yapıyor. Rahat ol, kaldır. Geliyor ama dikkat et.
Kim var mı?
Var var, kit var. Devam et sen.
Aa ben burada bir yelek alayım lan. Şunu ver kanka. Bir de yelek mi alabiliyoruz sadece?
Onu vurdular.
O gerçek. Aa çıktı çıktı.
Vuran gel.
Düştü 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 düştü. Oyna ileri, oyna ileri.
Hangisi düştü?
Diğer taraf laboratuvar.
O zaman orayı bitirelim abi.
Oğlum orada hala adam var laboratuvarda.
Ayrı oynamayalım.
Bitmemiş ki laboratuvar.
Abi laboratuvardan ben...
Canı low onun. Onun canı yok.
Aa bak.
Hangisi düştü?
C düştü.
Oy.
Abi şu C'ye bir görüş. 2'ye 2'ler.
Görüş attım.
Şurada adam lan.
Arkamızda geliyor.
Aa kaldıracaklar oğlum.
Geldi.
Oynasanıza şuraya ya. Neyi
Nereye
Abi
bekliyoruz?
nereye?
söyledim ya.
Şu, al şuraya C'yi oyna.
C3 abi, birlikte oynamamız lazım. Ne yapıyoruz? Toplanalım bak.
Tamam ben C'ye
Adamlar
Abi C'yi
oynadım.
tam ortadayız.
Kaldırıyor adamlar abi. Ya girmemiz lazım ama.
C'ye girelim. O zaman hep beraber girelim. Hadi koşun abi, C'ye giriyoruz.
Koşun abi C'ye.
Görüş görüş görüş. Görüş atıyorum.
Yok abi bende görüş.
Attım.
Adam şurada hala.
Çok güzel. Alttaki düştü mü? Alttaki.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Alttaki de düştü. Last.
Tamam baydım diğerini. Laboratuvar baygın. Görüş atın bir tane öyle oynayalım. Görüş atın öyle oynayalım.
Görüşüm yok.
Aa pusuyor Cem abi.
O da öldü. Hepsi öldü. Burası temiz.
Var var var. Şey var. Arka taraf var. Dikkat edin oraya. Şu taraftaydı adam. Ha geçti geçti. Konteynerlara geçti. Dikkat edin.
Tamam, şimdi oraya oynayacağız.
Konteynerlara mı geçti? Görüş atsana bir tane.
Aynen şurada şu an. Abi uzak. 110 metre. Şuradan sola geçti. Koşuyor.
Ben şu ifşayı bir yükseltiyorum.
Abi adam bunun altında yatıyor. Size bırak.
Tamam, oynuyorum oraya, görüş attım.
Tamam. Tek bir kişi gördüm.
Boost bastı.
Dikkat edin.
Tamam.
Cem abi dürbün atayım mı?
At at.
Al abi.
Ayıcığın orada.
Bir tane yedi.
Öldü. Nice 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 nice.
O çocuk.
Evet devam abi. Hemen loot'u topluyoruz. Bam devam.
Oh, ay nefesimi tuttum ya.
O kadar stres yaparak oynama Ferhat'cığım.
Ben bu oyunu oynarken böyle tam dibine kadar böyle iliklerimde hissediyorum bu oyunu var öyle dar.
Bana da oluyor da o sağlıklı değil. O kadar nefes tutup gerilmek.
Ama eğlenceli.
Kariyer yapmış espor.
Bak.
Bir kişi daha var.
Bu adamlar nerede acaba ya?
Kiliseye doğru gidiyorum. Oradan Skull'a doğru ses yoksa Rozoktepe'ye çıkıyorum.
Okey.
Güzel.
Atla. Aa, attı lan.
Aha tam üstümüze attı.
Aynen.
Burada.
Cem abi burada drop yok aslında.
<laughs>
Bu drop'u almışlar abi.
Tamam bakalım ben oraya gelene kadar drop'a dokunmama challenge'ını yapabilecek misin?
Dokunmadım abi hiç.
AVM mi varmış? Bende hiç gazoz yokmuş ya, bu ne?
Busçumuz var ya, sıkıntı yok.
Gir şöyle Pochinki'nin ortasından düğün konvoyu gibi.
Dal ya dal, kafa at ya. Adam öldürek. Allah. Oyun yok oldu.
Sağ. Arka. Galiba.
Bir nerede olduğunu bir çözelim hemen şuradan.
Şurada bir bayalım abi hemen arabayla.
Şurası değil mi o sıkan?
Oradan olması lazım.
Şuradan üste çıktı.
Ben yayan koşayım. Gördünüz galiba siz adamı. Kafa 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 kafa.
Çok güzel bayılttım. Çok ince. Yürü abi yürü.
Sür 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 sür.
Kendi kendimi gaza getiriyorum.
Berat görüş at hemen.
Adeta yarım açık kalmış tuvalet camını kırmadan mermiyi geçirdim oradan.
Ben de.
Üsteler. Atlarlar diye bekleyeceğim ben. Aa, biri düştü.
Bomba çekti lan biri galiba.
Ananı ben düştüm. Bombasına. Beni tutsanıza. Ana inanılmaz.
Uzak sıkıyor.
Oy sis atın.
Canları fullleyin abi.
Oh, oha ben de düştüm lan.
Basarlar.
Basacaklar. Basacaklar.
Basarlar, beni tutmanız lazım acil. Ben de ona bir iki hit attım da DP üzmüştür yani o adamı. Kasıyor, arkaya da dikkat edin de poçinki moçinki bir gelirse burada arada tost oluruz.
Nerede lan? Nasıl bir açı?
Sağdan vuruyor Cem abi.
Sağ.
Şurada şurada.
Adam sağ açıyor. Bak bak. Ya o filmlerde oluyor.
Bu fight çok saçma. Gelin alana gidelim.
Aa çok haklısın. Hadi gidelim. Bence de çok saçma bir fight'in içindeyiz şu an abi. Niye bunlarla oynuyoruz ki? Alana gidelim.
Gereksiz kask yelek yiyoruz.
Aynen bindik biz. Gelsene abi.
Şu dağa sürsene dağa. Dağdaki adamı alalım. Yalnız kaldı onlar. İki kişi kaldı büyük ihtimalle. Bak gördün mü? Arkadaki destek olmaya çalışıyor ama artık çok geç.
Patates oldu.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap abi.
Sağ al.
Önümüzdeki tepe dolu.
Bura mı dolu? Aa, o zaman devam et.
Dolu.
Devam et, devam et.
Bekle burada.
Batık Kent de dolu galiba. Dikkat edin. Batık Kent'e dikkat edin abi.
Sıkıntı yok. Takım boost basıyorum takımı.
Düştü.
Çok güzel.
Onu çekemeyiz.
Gir. Abi girelim oraya, gel gel. Oyunum lütfen donma.
Spreylere hazır olun.
Arkadan
Arkadan
Adamlar arkadan geliyorlar.
geliyorlar, gördünüz değil mi?
Aynen aynen. Şu tepeyi al dur bence abi direkt.
Al abi.
Aynen aynen.
Sallayın görüş.
Görüş atıyorum.
Şurada.
Çok güzel.
Bir baygın daha var orada. Galiba hepsi öldü. Ben
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır, bir tane daha var, bir tane daha.
Hayır.
İleride var.
Tepe arkası var.
direkt ölmedim oğlum.
Hayır.
Görüş attım. Çektim bir tane daha. Son.
Var bir kişi daha var. Gözüktü.
Oynadım. Kayada kayada. Öldü
Bu da
Daha
mü?
bayıldı.
bitmediler daha. Lan bomba atmış. Sis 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 sis.
Cem abiyi tutun.
Sisli.
Sis yok.
Adam. Diğerleri nerede bunların?
O piyasada yok şu an. O hangarın oraya giden yaşıyor galiba.
Tabii ekip işi, birbirine alışma ve ısınma işi.
Benzin bitiyor.
Tamam. Nitro kullanmadan alana sok bizi ve bırak.
Önümüzdeki evlerde duruyorum o zaman.
Önümüzdeki evler değil, tepeyi alabiliyorsan al biraz bence.
Tepeye tamam. Sağ
Bence burada dur, burada dur. Burada dur bence ya. Ne diyorsun?
Ya tepeye çıkacağız abi eninde sonunda. Araçla gitsek.
Kanka şurada camları bir dolduralım, o yüzden diyorum. Bir boost var mı kimsede?
Tamam okey.
Cem abi sana atayım.
Gel ben atıyorum.
Bir paylaşım yapalım da sağlık eşyasını.
Cem abi buraya attım.
Şunu da al abi.
Tamam.
Evin arkasına da attım.
Buraya 3 tane daha enerji attım abi. Al bunları da.
Kit durumumuz ne? Kit.
Bir tane var.
Bende de biri var.
3 var. Bir tane attım ben buraya.
Tamam.
Ben de bir tane attım.
Tamam ben bir tane bir olan kim? Bir olan aynı olsun hepimiz.
Benim abi. Benim abi.
Tamam bıraktım buraya. Hadi gidelim. Lan benzin var mı?
Aracın benzini yok. Benzin yok.
Alanı vermesini mi bekleyelim? Yoksa direkt tepeyi mi alalım?
Ben buggy buldum şurada bir açıkta da. Araç bakıp geleyim mi?
Bence şu dağı yürüyerek koşarak alırsak dağı oynarız son alanda.
Yok gerek.
Tamam yürüyün abi, ben boş yapacağım bir buggy ile.
Bak şuradan dağı alalım. Zaten sonraki alan ha verdi. Tamam.
Konteynere verdim.
Aldım ben dağı.
O konteynere verdi lan. Araba lazım olacak. Ya da sis bol bol bol.
Ben de
Kaç sisimiz var? Bir tane var.
3 var.
Bir tane var.
hiç yok.
Halledeceğiz.
Aa açıkta şey var lan, araç var. Evin oraya ha, patlatmışlar.
Evde Uaz var. O mu patlak dedi?
Yok şurada açıkta.
Şimdi o evin yeri çok güzel. Bir de arabaları varsa o ev her...
Bak şurada bir tane buggy gördüm bak.
Boğazları.
O buggy'yi bir kişiyle alıp gelebiliriz biz. Ne diyorsunuz?
Gel.
Atla Berat.
Bir dakika bir dakika. Evdeki araç garajdakini mi diyorsun?
Ha, yok.
Hayır hayır, garajdakini değil.
Garaj harici mi var?
Garajda değil. Garaj harici var.
Mantarın orada abi.
Bize sıkıyorlar.
Bize sıkıyorlar.
Git dönün dönün.
Ev sıkıyor. Bu Vince'in düşüründen gidersen alır.
Tamam. Yo alırız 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 alırız.
Uaz var bir tane de yakında. Siz Uaz'a mı gidiyorsunuz?
Yok.
Hayır.
Buggy'ye gidiyoruz biz. Çift buggy yapacağız. Sen beni burada bırak. Kal burada. Ben su
Bunlar bizimkilere sıkıyorlar.
Al benim mermim. Allah aşkına benim mermim nereye gidiyor ya?
Bayayım mı bunlardan bir tanesini?
Bay bay tabii oynadık artık.
1, 2.
Baydım.
Aynı adama mı sıktık lan yoksa?
Bir tane çekiyorum.
Çok güzel. Bir kişi eksilttik.
Tepe tarafı bir yerden sıkıyorlar bizi. Ev mi sıkıyor hala?
Ev şu an içine kapandı.
Ferhat abi şu taş. Cem abi vurmanız lazım onu. Ben buggy'ye gidiyorum.
Neresi?
İşaretledim.
Bir tane ayağına yedi. Hadi be.
Abi ev beni biliyor.
Of son anda.
Buggy'ye.
Aa son adam. Görüyor musun kim olduğunu?
Aa son adammış.
Ha gördüm abi.
Son mermiyle aldım ha. Artık kask yelek falan dayanmaz kanka bu maçın şeyine. Aşağıyı bastılar galiba. Size mi yoksa?
Yok bize bize.
Bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Yok.
Biz alandayız. Siz ne durumdasınız?
Şurada bir boostları fulluyorum. Biz de kılı kılına alandayız şu an.
Biz bu evi bayağı bir darladık abi.
Ev hiç göstermiyor bize var ya.
Biz de alandayız ya.
Abi biz soldan doğru gidelim bak. Sonraki alanda sıkıntıya çok düşeceğiz.
Aynen aynen aynen.
Lan evet evet bize.
Abi size mi?
De o kadar baktık da yani sıkmadı şimdi.
Size değil mi?
Şimdi mi yapıyorsun bu hareketi? Hadi.
Ferhat abi kaç x'in? Ama ama ama.
Birini bayılttım.
Hele.
Çok güzel. Oynamamız lazım.
Orada zamanınız var. Zaman kazandınız.
KNT'nde kaç x var?
6 6.
6'yı bana ver.
Konteyner var galiba. O taraftan ses geldi.
Var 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 var.
Ya
Var mı?
Büyük hangar, büyük hangar.
bunların arabasını almamız lazım ama ya. Göremiyoruz değil mi arabayı? Şu içeridekini görüyoruz da.
Biz görüyoruz araçları bizde de.
Başka var mı?
Bizimkilere sıkıyorlar.
Siz, Karmen, siz atabiliyor musun?
Sisim yok ama tutarım. Cem abi şuraya gelsene.
Buraya oynamamız lazım Berat.
Gel, gel, hayır, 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 açı var, açı var.
Abi bize ve hayatta. Aa,
Ay, onları oradan nasıl çıkartırız? Araçla koşuyorum ben.
ben de.
Gelirseniz kurtarırsınız.
Ben öldüm.
Cem abi
Ben öldüm.
Aa,
tamam, buraya da alacağız.
Ya abi.
Ya şu ev ya, ev ya.
Kanka siz 2 saat neredesiniz abi? Ben anlamadım ki.
Abi bizi çıkarmıyorlar.
Çıkartmadılar ki abi bizi evden.
Abi bir gittiniz yoksunuz abi. İkinci bölümde.
Cana bak ya.
Bura düştü bir tane daha.
Ya biz bu evdekileri nasıl öldük ya? İnanılmaz ya. Onlar evden çıkmıyorlar abi baksana.
ben bitiyorum.
Buradan bir tane daha aldım.
Kaskım kırıldı.
Ya bunlar var ya, öleceğimiz adamlar değildi ya. Gerçekten diyorum bak. Yaptıkları tek şey camdan bakıp sprey atmak oldu ya.
Aynen öyle.
Neyse sağlık olsun.
Boost bassan.
Bastım. Konteyner sıkıyor. Dur.
Buydu değil mi yapacaklarınız? Yapacağınız buydu. O evin buraya böyle...
Abi konteynerde sıkıyordu. Biz düşükte sıkıştık kaldık abi.
Kanka bir de siz çok oyalandınız. Bu kadar saat neredesiniz? Arabayı alacağız geleceğiz dediniz.
Ama işte abi çok açıktaydı buggy.
Buggy çok açıktaydı.
Bizi çıkartmadılar oradan.
İşte o zaman dönün. Abi işte dönün dedim ya ben size.
Ama ya tepede ölecektik bu sefer de ya da böyle olacaktı yani.
Dönün abi. Biz buraya her türlü girerdik 4 kişiye. Adamlara nefes aldırmadık. Camdan baktıkları an düşüyorlardı.
İşte hiç sis yoktu abi bizde.
Her türlü girerdik. Siz de girerdik.
Kafa atmamız lazım araçlarla. Hepiniz araçlara binin.
Hmm, ben sizin kafa atmanızı bekliyorum.
Tamam.
Benim aracım yok.
Atıyorum ben kafamı. Düşüyor mu alıyoruz?
Burası ha, bakıyorum ama. Bomba
Bomba.
Nereye geçiyorlar?
geldi buraya.
Görüş attım.
Yakın var yakın.
Görüş attım.
Galiba.
Abi onlar size gelecek abi. Sakin oynayın. İkisi 3 kişiler galiba onlar.
Bizi bomba.
Ferhat. Ferhat bomba mı geldi size?
Abi adam orada. Adam şurada.
Tamam, yavaş oynasana bir Berat.
O adama bomba mesafesindesin bak. Ben geri çıktım, sen bomba mesafesindesin. Adam bir tane daha atarsa düşürür seni.
Tamam bomba attım ki.
Senden bomba atıyordun ona.
Çok güzel.
Bedo tek girdiyse oraya biz de buraya girelim.
Tamam o bitti. 2 kaldı.
Çektim birini.
2 kaldı orada. Carmen senin yanında biri daha var galiba.
Aa geçiyor geçiyor.
Alan dışı.
Düştü, öldü bu.
Helal.
Son bir. Nerede bu?
Önümüzdeki kayada bence.
Tamam, görüş at.
O. Görüşüm yok benim.
Tamam, bir saniye görüş atacağım ben. Attım görüşümü. Gördüm.
Kaya değil. Gördün mü?
Bomba atacağım.
Tamam.
Hı hı.
Bende gözükmüyor.
Alana ölecek. Alana ölecek.
Gördün Ferhat. Tut eğimi oraya çıkacak abi.
Oğlum yanında Groza var lan bu adamın.
Helal helal be.
Uf. Ya inan.
Tamam.
Var ya bayağı bir kill çıkarttık. 30 kill'e yakın var.
30 kill mi?
Olabilir.
Abi yani zordu ya maç.
Var var 30.
Adamlar evlerin içinde bekliyorlar. Herkes bir yeri tutmuş. Çok zor.
Benzin yok, araç yok, safe bizde değil, smoke yok.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Dur bakayım kaç kill var.
Evet arkadaşlar, şöyle bir skorlara döndüğümüzde toplamda 11, 21 ve 26 kill almışız ve hasarlarımız da gayet güzel, çok tatlı bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.